Açalım. Ya ölelim meraktan o zaman şurada. <laughs> Tansiyonumuz düşsün.
O zaman hadi açalım.
Aman tanrım.
Alayım.
Aa, çok enteresan bir şey oldu. Kendime alışamadım. <laughs> Cidden kendime alışamadım şu anda.
Gördüğünüz gibi dipler yumuşak geçişli.
Aynen.
Bu renk diplerde olsaydı şayet bana ne yaptın diye düşünürdünüz.
Hı.
Bu ne? Hani böyle gezemem ben diye düşüncelere girerdiniz.
Aha.
Ama sizin göz yapınıza hitaben dipleri koyu kaldığı için çok hoş ve tatlı durdu.
İnsanları şaşırtmayı seven Uğur Bey'de sürprizler bitmiyor.
Bence kendi kanaatimce arkadaşlarımızı çağıralım tekrardan.
Hı.
Rengin bu olduğunu böyle kabullendirelim. Artık böyle bittiğini sansınlar. Ve en son sahnede bir patlama yaratalım.
Ha. Mantıklı. <laughs> Olur.
Değişik ve güzel olur aslında. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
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 Merhabalar.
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 Merhaba.
Merhabalar.
Selam.
Selamlar.
Merhabalar.
Merhaba. Çok mu yorgunsun?
Nasılsın?
Biraz yoruldum evet.
İyiyim. Değişik hissediyorum kendimi.
Öyle mi?
<laughs>
Bayağı değişmişsin.
Aynen öyle ama.
Çok değişmiş.
Evet.
Açık renk çalışması yaptık Zeynep Hanım'a.
Evet.
Bir değişim var.
Evet. Şu anda tek eksiğimiz kaşlarının rengi kırılacak.
Hı hı.
Ondan sonra güzelce şekillendirilecek. Biz böyle düşünüyoruz şimdilik.
Boya olarak bitti.
Bitti.
Mavi?
Vazgeçtim.
Mavi görecektik.
Vazgeçtim.
Mavi bekliyorum.
Ben zaten platin yapıp üzerine mavi atacağını düşünüyordum. Bence platin yapamadığı için maviden de vazgeçti.
En baştan beri mor ve başka renkler yapacağını söyledi. Maviler, kırmızılar atacağını söyledi. Ondan sonra vazgeçti. Çünkü risk alamadı. Zaten risk almasına gerek kalmadı. Bu açma, yani röfle yaptığı röfle hiçbir şeye benzemedi.
Net açılmamış mı? Bir
Saçlar biraz dalgalı
Zaman mı?
dorelik var.
vaziyette. Bunun sebebi ise hani farkındaysanız fönle biraz parlıyor. O da bir öncekilerinin rengarenk olmasından kaynaklanıyor.
Dipler turunculaşmış biraz.
Işığın yansımasından olsa gerek. Farkındaysanız direkt kumral çalıştım çünkü.
Uğur'un boyasını bir kuaför olarak o kadar kötü buldum ki. Hani daha ne kadar kötüsü olabilir acaba? Daha bunun kötüsü yok herhalde. Sarıdan soğudum. Böyle bir sarı yok.
Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum. O kesime bu renk yakışmadı. Çünkü doğru açılmamış. Yani yapılan hiçbir şey doğru değildi bence boya konusunda.
Ben sana bir şey soracağım Uğur. Sen yaptığın saçı beğendin mi?
Daha şekillendiremediğim için, daha detaylısını göremediğim için şu anda beğendim diyemeyeceğim.
Renk olarak.
Saçın sağlığı ne durumda?
Saçın sağlığının %15 derece daha ötesinde.
Uçlarda pH düşmüş.
Tabii ki. Saç zaten biraz yaralıydı.
Tabii kuruması,
Evet.
Tabii, çok normal.
çünkü bu kadar açtık, kuruması normal.
Hı. Farkındaysanız ciddi bir açılma var, yani komple bir açılma var.
Herhangi bir bakım uyguladık mı?
Hayır.
Uygulayacağız mı?
Hayır. Uygulamadık.
Nemlendirme falan.
Bunu biz Zeynep Hanım'la konuştuğumuzda evde bakım maskelerini uygulayacağını söyledi.
Hı hı.
Bu zaman zarfıyla da hepsinin düzeleceğinin kanaatine vardık.
Anlıyorum. Buralarda da mavileşmeler var.
Evet, o ciladan kaynaklanan bir nüans durumu.
Sanki mavi mi denediniz burada?
Akınca
Öyle bir şey yok ama
Bence orada mavi denemişsiniz.
Evet Okan, çok iyi gördün ya.
<laughs> Bence orada mavi denemişsiniz.
burada mavileşmeler var.
Evet.
O yüzden maviyi sordum.
Ama geri tekrar silinmiş.
maviyi silmekten ziyade saç açılması için arkadaşlar biliyorsunuz ki
Sevmediniz. Uğur maviyi sevmedin.
nüanslarda biraz mavilik katmak gerekiyordu. Saç doreli tonlarda açıldığı için ciddi bir cila işlemi uyguladım.
Çok.
Mavi siyahla cila yaptım direkt. Onun yansımasından kaynaklanıyor. O da bir iki yıkamayla atacaktır diye düşünüyorum.
Tabii muhakkak akacaktır.
Hı. Ama şu anki duruma bakarsak evet mevcut.
Yani
Sen galiba paketi attın ve saçı yıkayıp cila attın, doğru mu?
Evet, haklısınız.
Öyle yapmaktansa saç paketliyken dipleri kumral boyasaydın bu kızarıklık olmazdı saçta.
Saç paketliyken dipler kumrala boyandı.
Evet. Daha boyandı.
Boyandı.
Uğur'cum beni kandıramazsın. Ben çok uzun zamanlardan beri bu işi yapıyorum. Benim anne ve abla mesleğim bu. Ben saçı 40 metre öteden görünce tanırım. O saça mavi paket atılmıştı ve silinmişti. Yapamadın. Burada sınıfta kaldım.
Şimdi bu saçın önleriyle arkası bir değil. Bu bir gerçek.
Tamam.
Yani mümkün değil yani bunu kimse kabul edemez. Bunun en az 1,5 ton daha koyu buradan.
1,5 ton.
Evet, 1-1,5 ton koyu.
Okey.
Buranın geliş rengiyle mesela şuradaki renkle buradaki renk çok farklı bence.
Evet.
Hı.
Yani bence bu saç tam olarak açılmamış. Kuruluk olur mu? Olurdu tabii ki. Seninle aynı fikirdeyim.
Muhakkak. Hı.
Kuruluk olurdu. Ama yani tam net istediğin gibi açılmadı. Doğru muyum? Sence bu yani şuradaki renkle, şuradaki renkle buradaki rengin arasında bence 1-1,5 ton fark var.
Hemen hemen istediğime kavuştum diye düşünüyorum. 1,5 ton kadar değil de ortalama bir yarım ton diyebiliriz. Çünkü şuraya direkt ışınlama var. Şurada ışık yok.
Yok yok, ışık tut.
Bunun kattığı bir şey de var. Muhakkak ki bunu unutmayalım. Yani sonuçta ben de bu işte yıllarını devirmiş bir insanım. O arkadaşımız hani bu saçı başka biri de yapsa ben de aynı cümleleri kullanacaktım. Ama tabii işlemin sonucu bitmediği için onların konuştuklarını duymamazlıktan geldim.
ya beni rahatsızlık veren şu baktığım zaman Dorale, yani dorelik
Sağ ile solun. Evet.
Buradaki Doreli'yi görmüyor musunuz
olması,
İşte
arkadaşlar?
alt yani işte
evet.
Yani kötülemek değil arkadaşımız ama
onu da dile vuruyoruz.
Yok
Yok yok
buradaki
değil değil.
kesinlikle.
yansıma...
Kesinlikle değil.
Sadece eleştirmek.
Ben ama hayret ya, vallahi hayret ettim.
Zeynep, sen hiç konuşmuyorsun.
40 volümle hazırlanıp
Senin de fikirlerini alalım.
Senin fikrin saçında görebiliyor musun?
Modelimiz tabii ki işin teorisini bilmiyor.
Ya ben
Evet,
Tabii
evet o yüzden
teorisini
evet.
Yani
O yüzden
bir şey söyleyemem ki
bilmiyorsun.
görüyor ve tamam diyor.
acaba yakıştı mı,
ne diyeyim. <laughs>
Aynada
yakıştı mı diyor.
Peki ton
kendini nasıl hissediyorsun?
Şu anda ya o kadar net bir şekilde bir şey göremem ama diplerle tabii ki burası arasında bir fark olduğunu söyleyebilirim ama onun da normal olduğunu söyleyebilirim
farkını görebiliyor musun saçında?
bu dip geçişlerini yani Dorelik'ten farklı bir şey bizim konuşmuş olduğumuz bu açılmamış.
belki. Çünkü bunu
Açılmayıp doreli kalan kısımlarla alakalı konuşuyoruz.
Aha.
Şuralar bantlaşmış.
Çok fark var yani. Bunu
Onunla alakalı konuşuyoruz. Bu dipler zaten konuşmuyoruz.
Ya olması gerekendir diye düşündüğüm için herhangi bir şey demiyorum.
Ha, tabii.
Zaten biz de onu konuştuk yani bu şekilde yapacağım diye bütün işlemi anlatmıştı bana.
Hı hı. Evet.
Onun dışında da yani şu anda çok ekstrem bir şey yaptım ben. Sarıya döndüm. Hiç kullanmadığım bir renk.
Yürüyebilecek misiniz sokakta?
<laughs>
Bu renkle. Yürürüm diyorsunuz değil mi?
Ben bu renkle bir sokakta bu renkte bir bayanı görsem yani üzülürüm.
Yürürüm.
Kuaförün bu saçı bu hale getirdiği için üzülürüm yani. Zeynep bence mutlu değil. O kibarlığından, o güler yüzünü bozmamak için mutluyum demiyor zaten. Sadece alışmaya çalışacağım diyor. Güzel değil, yakışmadı.
Şu anda saçtan çok memnunum. Bana gittiğini düşünüyorum. İstediğim bir modelde istediğim bir şeyi yaptırdım ve pişman da değilim.
40'lıkla yapılan bir işlem.
Ne oldu? Kaan?
Ha?
Kaan?
Nefes al. Su ver.
Kaan?
Su!
Ne oldu?
Su ver.
Kaan?
Tamam.
Nefes al. Nefes al.
Kaan?
Nefes al. Sıkma kendini. 3, 2, 1 ve modelimiz.
O kadar kötü buldum ki.
Ama böyle gezeceğini ben zannetmiyorum.
Böyle bir şey gerçekten beklemiyordum.
Bence zaman yetmedi.
He, onu bilemem. Ama nasıl 40'lıkla bunu açılmıyor?
Zamanla yarışıyoruz burada haliyle ve
Gerçekten nasıl oldu bu hocam?
Evet.
Yanlış anlama.
vallahi baba burada bu kadar sertifikam var. Bu kadar boya sertifikalarına girmişim.
Ya yemin ederim ki bak sen tabii tamam bir şey söyleyeceğim.
Koleksiyon bölümü görmüşüm. Sen yıllardır mesleğinde zamanını geçirmişsin. Sen orayeli yutmuşsun, ben boyayı karıştırmış yemişim. Fakat gel gör ki bu saçla, bu gibi saç türleriyle ilk defa karşılaşmıyoruz. Bu gibi şeyi eğer sen meslek hayatında yaşamadıysan yok öyle bir dünya yani.
Ya vallahi bak ciddi söylüyorum bak.
Sen her seferinde yaptığın açma ve boyalarda ya da yaptığın her türlü röflede saçın tiril tiril tek tek düştüğünü bizzat yaşadın mı?
Evet. Evet.
Sonuçta ben bundan sert eleştiri alacağımı düşünerek paket atarken bile modelimle muhabbet ederken gelen eleştirilere nasıl cevaplar verebilirim diye kendimce kurguladım fakat düşündüğüm hiçbir cevabı vermedim. Kişileri kırmak istemedim. Profesyonel bir cevap vermek istedim onlara. Renk farkı var diyor, 20'likle mi girdin diyor. Şimdi Mahmut Bey yıllarını devirmiş bir ustamız. Bu yıllarını devirmiş bir ustanın bana 20 ile çalışmışsın demesi, sonuçta saatle yarışıyoruz burada. 20 ile girmek yardımcının işidir belki de. Benim diyor yardımcım bunu anlar. Ve adam biz de bunu görüyoruz, anlıyoruz zaten. <laughs> Yani bunu da dile getirmek zorunda kaldım en sonunda. Anlamayınca biraz sert çıkmak zorunda kaldım.
Biraz gerginlik ortamı oluştu. Bir de panik yaptı. Çünkü o da farkındaydı yapmış olduğu renklendirmede nelerin olduğunu ve biz bunu da dile getirince panik havası yaşadı.
Ama kademe kademe açarsan yaşamazsın zaten.
Hayır hayır, kademe kademe değil.
Hayır. Ama ben dedim herhalde 20 ile mi yaptın?
Bu gibi tonamajlarla daha önce hiç karşılaşmadın mı?
20 ile yaptın zannettim ben açıkçası söyleyeyim.
Abi 20 ile yapılır mı Allah aşkına? Zamanla yarışıyoruz.
40'la.
Yani
Yarına çıkar.
Peki bu kadar arkadaşı tamam
burada 20 ile söz konusu bile değil yarış.
Yok, 20 ile olmaz.
ben belki yanılırım. Peki sorayım. 40'lıkla yapılan bir işlem. Ne oldu?
Ne oldu?
Kaan.
Kaan.
Nefes al. Su ver.
Ne oldu?
Su.
Su ver.
Sakin ol.
Aç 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 aç.
Tamam tamam.
Nefes al. Nefes al. Nefes al. Sıkma kendini.
Sıkma sıkma.
Tamam, sakin.
Elini sıkma, elini sıkma, elini sıkma.
Suyu versenize.
Sıkma elini.
Suyu ver. Kaan sakin.
Kaan sakin, Kaan sakin, Kaan.
Su. Kolonya var mı?
Kolonya verin, kolonya.
Tamam, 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 tamam.
Kaan.
Tamam, tamam.
Biraz dışarıya çıkartalım mı? Hava alsın.
Tamam, tamam. Sıkma, sıkma.
Tamam.
Sıkma. Lütfen, lütfen.
Tamam, tamam.
Sıkma.
İyiyim, iyiyim. Tamam, tamam. Gel bir hava alalım. Gel, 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 gel.
Tamam, tamam.
Tamam.
Sancı tuttu. Tamam, su iç.
Kolonya var mı ya biraz?
Al su iç.
Kaan iyi misin? Götürelim hastanesi. He?
Tamam.
Evet. Aniden vurdu herhalde abi.
Olabilir.
Kaan ben Sara hastası sandım bir anda. Dişlerini sıktı, ellerini sıktı. Çok korktum. Hala atlatamadım zaten ben onu. Allah beterinden korusun. Başka hiçbir şey diyemiyorum.
2 hafta önce taş düşürmüştüm ben.
Rahatsızlığıyla herkesi korkutan Kaan Bey kısa süre içinde iyileşir umarız.
Evet, Zeynep Hanım için oldukça radikal bir değişim oldu. Uğur Bey yaptığı işlemden gayet memnun ama rakipleri aynı şeyi düşünmüyor. Bakalım değişimin sonuna yaklaşırken Zeynep Hanım'ın imajı nasıl olacak?
Evet Zeynep Hanım. Şimdi sizi kırmızı halıya çıkarmak için renginizi yapmadan önce... Yok, hayır, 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 hayır. Evet. Morla mavi değil, evet. Bir de şöyle bir arkasını görebilir miyim son kez? Bunu harika olarak göreceğim. Şunu şöyle bir tutabilir misiniz? Bir de ayakkabınıza bakmak istiyorum. Hayır, konsepte uymaz. Asil olsun. Siyah olsun. Kesinlikle. Evet. Bir de bunu düşüneceğiz. Bileklik olarak bu değil. Şu. Evet. Siz busunuz. Kesinlikle bu olacak. Bunu da şöyle elinize vereceğim.
Evet.